Herkes birbirine benziyor falan böyle. Şimdi düğün davetiyemizden bahseder miyiz biraz? Düğün davetiyemiz.
Ben söyleyeyim, o benim, o da yine benim eserim oldu.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz hani herkes düğün olacağı zaman e, bir hediye göndermek ister.
Hı hı.
Benim de buradan e, Antalya'ya selam olsun. Mehmet Ali Yol, asker arkadaşım, devrem benim. E, Kemal'cim dedi düğüne geliriz gelemeyiz ama dedi belki gelemem.
Hı hı.
Hani bir şiir dedi görmek istiyorum dedi.
Hı
E, dedi hani bir anı ve hatırada kalsın, ölümsüz olsun dedi. Çok da güzel şiirler yazardı, kafiyeli, uyumlu falan.
hı.
Ee, aynı gün evlenmek hayalimizdi.
Hı hı.
Yani çocukluğumuzdan beri hep böyle çocukken Mustafa. Zaten iki şey sorulmuştu bize ilkokul birde. Büyüyünce ne olmak istiyorsunuz dediler. Ünlü olmak istiyoruz dedik. Adamlar, öğretmenimiz gülmüştü. Ya ünlü olmak o zaman anlaşılan bir durum değildi yani.
Yani ne demek yani ünlü olmak?
Hani ünlü olmak ne demek? Hani YouTuber gibi falan gibi ya düşün. Hani şimdiki YouTuber gibi. Ee, iki, bir de demişler ki büyüyünce yani en büyük hayaliniz ne? Aynı gün evlenmek. Yani ha, o da ikiz kız buluruz falan diye.
O da ikizle falan evlenirsek mevzusu. Tabii.
Ama boy boy gazetelere ilan verdik. Yok Allah yok. Yok Allah yok. <laughs> Dediler ki Kemal Bey piyasa ölü. <laughs> Yani kız, ikiz kız yok. Ne yapalım? Tabii şakası bu işin de. Şimdi düğün davetiye, düğün davet şey diyormuşum ya çok oldu da biz beğenmedik, doğru söylüyorsun.
Hayır bulduk da biz beğenmedik falan.
O da değil. Şimdi düğün davetiyesine çok anlamlı bir e, e, düğün kartına bastırabileceğimiz bir şiir gönderdi. Hemen buradan size söylemiş olayım. Madem sordunuz. E, son veriyoruz artık aşkı bekarlığa.
Aşkı bekarlığa iyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyoruz ama öyle bir düğün var ki Ankara'da
İyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyoruz ama öyle bir düğün var ki Ankara'da iki gelin, iki damat bir arada.
bir arada.
Ay süpermiş ya.
<laughs>
Harika vallahi harika.
Ya.
Ne, çok çok yani düğününüz de enteresan, davetiyeniz ayrıca enteresan.
Vallahi öyle oldu işte.
Peki eşleriniz memnun mu bu birbirinize çok benziyor halinize?
Yok, o günden beri görüşmüyoruz. <laughs>
<laughs>
Bak bu iyiydi.
Vallahi buradan bakın Semra Hanım, buradan e, evlenme adaylarına seslenmek istiyorum huzurunuzda.
<laughs> Yok abi olay bitti.
Yani yani hayır, hayır.
Kimse evlenmez bundan sonra.
Hayır, ben söyleyeyim. Eğer tek yumurta ikizi